Herkese merhaba. Bugün size geçtiğimiz yıl ilk kitabı yayınlanan Işıl Aydın'dan ve onun Cemal ve Soysuzluk isimli kitabından bahsetmek istiyorum. İlk kitap olarak beni çok şaşırttı. Çünkü bir yazarın ilk kitabı da daha hafif bir şeyler beklersiniz. İlk kitapta çok büyük bir şey beklemezsiniz. Cemal ve Soysuzluğu okuduğumda bu anlamda çok şaşırdım. Sanki çok usta bir yazarla karşılaşmışım gibi oldu. Ve şunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Geçen sene okuduğum öykü kitapları içinde en iyilerinden biri olduğunu söyleyebilirim, Cemal ve Soysuzluk isimli kitabın. Bunun nedenleri aslında çok anlaşılır. Çünkü Işıl Aydın aynı zamanda bir çevirmen. Yıllardır birçok kitapta imzası var çevirmen olarak. Bunların içinde Charles Dickens, Paul Auster gibi yazarların kitapları da yer alıyor. Ciddi bir edebiyat birikimi var. Bunun yanı sıra aynı zamanda bir gezgin. Son 10 yılını bizden çok uzak coğrafyalarda ve uzaklığı sadece coğrafi olarak değil, kültür olarak da çok uzak toplumların içinde geçirmiş. Afrika ve Asya'da birçok ülkeyi gezmiş. Gezmekten ziyade aslında oralarda yaşamış, çok farklı işlerde çalışmış ve oradaki deneyimleriyle edebi birikimini bir araya toplayıp oluşturduğu 8 öykünün yer aldığı bu kitabı ortaya çıkarmış. Bu öyküler beni şu anlamda çok etkiledi. Bu Işıl'ın yaşamıyla ilgili olarak da sanırım bir kere uzaklık ve yakınlık meselelerini bulacağınız bir kitap bu. Çok yaşadığımız bir şeydir hepimizin. En yakınınızdaki kişi size en uzak yere düşebilir. Ama bazen bir kitap okursunuz ya da bir film izlersiniz. Orada gördüğünüz bir karakter dünyanın öbür ucundadır ama kendinize çok daha yakın hissedebilirsiniz. Yine aynı şekilde bu coğrafyada yaşıyorsunuzdur. Bir kitap ya da bir filmde size anlatılan başka bir coğrafya kendinizi çok daha ait hissettiğiniz bir yer olabilir. Bu kitapta bu uzaklık, yakınlık meseleleriyle çok sık karşılaşıyorsunuz. Işıl Aydın'ın bu öykülerdeki diğer bir özelliği de bir mühendis gibi öyküleri tek tek kurgulamış. Yani öyküye başladığınızda bir sona doğru gidiyorsunuz. O sonla ilgili ufak ufak bir binaya tuğlalar yerleştiriyor ve sizi o sona doğru götürüyor ve bunu o kadar ustalıkla yapıyor ki sona geldiğinizde gerçekten bence bir yazarın Başarılarından biridir. İyi ya da kötü size bir tokat atar. Yani hiç beklemediğiniz bir sonla karşılaşırsınız. Işıl Aydın baştaki biyografisinde şöyle bir cümle yer alıyor. Bu yaşam deneyimlerinde edindikleri ve yitirdiklerinin toplamını bu öykülerde anlatmış. Gerçekten de öyle. Biz burada yitirdiklerini de görüyoruz Işıl Aydın'ın, kazandıklarını da görüyoruz. Karakterleri o yüzden kendimize yakın hissediyoruz. Çünkü aslında uzaklara gitmesek de bulunduğumuz yerde bile olsak yaşam kazandıklarımız ve yitirdiklerimizden oluşuyor. Işıl Aydın kitapta yer alan karakterlerini anlatırken hiç böyle afilli cümlelere kaçmamış. Her şeyi çok doğallıkla, çok samimi bir şekilde anlatılmış. Ama bunun yanı sıra cümleler çok iyi çalışılmış. Yani çok ciddi bir edebi tat alıyorsunuz bu öykülerden. Gerçekçi yanı olan öyküler son derece gerçekçi, gerçek hikayelerden aldığını çok net görebiliyorsunuz. Ama aynı zamanda çok fantastik hikayeler. Yani bizim gerçek dünyada yaşadıklarımızı ya da görebileceklerimizi çok fantastik biçimde anlatmış. Mesela öykülerin birinde yıllar içinde bir kütüphanenin içinde bir ağaç büyüyor. Hiç kitap okumayan bir adam bu kütüphanenin içinde çalışıyor. Ve o ağaçla bir şiir yazıyor belki. Başka bir öyküsünde bulunduğu coğrafyada bir savaşın içinden çıkmış, nasıl çıkmış, bir hiçlik içinde çıkmış bir kadın dünyanın bambaşka bir coğrafyasına gidiyor. O hiçlikten tekrar doğuyor. Doğa ile ilgili çok fazla hikaye var kitaplarında Işıl'ın. Doğayı çok iyi bütünleştirmiş bu yaptığı yolculuklarla. Bu anlamda bu hikayeler beni çok etkiledi. Işıl Aydın'ın ismini ben ileride çok duyacağımıza inanıyorum. Bu öykü kitabı Klaros yayınlarından çıkmış. Bu anlamda Klaros yayınlarına teşekkür etmek istiyorum. Çünkü iyi bir yazarın bugün bulunduğumuz edebiyat ortamında ismini duyurabilmesi, var olabilmesi çok zor. Edebiyat dünyası da maalesef belli otoriteler tarafından şu anda yönlendiriliyor. Onların içinden bizim seveceğimiz iyi bir yazarın çıkabilmesi her zaman kolay olmuyor. O nedenle Işıl Aydın'a bu şekilde bir fırsat verdiğini düşünüyorum bu yayın evinin.
Ve Işıl Aydın'ın ismini daha çok duymak istiyoruz, öykülerini daha çok okumak istiyoruz diye ben buradan mesajımı da iletmiş olayım. Her zamanki gibi ne kedisiz, ne kitapsız, ne şiirsiz kalın. Hoşça kalın.